Sevgili arkadaşlar, kazanım kavrama testi 2 ile birlikteyiz. Madde ve özellikleri ile ilgili testleri, soruları çözmeye başlayalım. Evet, birinci sorumuz ne diyor? Esnek bir çocuk balonu şişirilip ağzı sıkıca kapatılarak ne yapılmış arkadaşlar? Farklı ortamlara konuluyor. Evet, şimdi bu ortamda sevgili arkadaşlar bakıyoruz. Sıcak ortamda balonun hacmi artmış. Niye arkadaşlar? Sıcaklık artınca basınç artar. İç basınç dış basıncı eşit olabilmesi için balonun şişmesi gerek. Soğuk ortamda ise madde moleküllerinin arkadaşlar kinetik enerjisi azaldığı için basınç azalır. Dolayısıyla iç basınç dış basıncı eşit olabilmesi için hacim ne yaptı arkadaşlar? Görüldüğü gibi azaldı. Bu da arkadaşlar gazların görüldüğü gibi basınçlarının, hacimlerinin ve dolayısıyla hacim değiştiği için aynı miktar kütle değişmeyecek. D eşittir M bölü V, D'de muz ver. Şu M'i düzgün yazalım. Dolayısıyla arkadaşlar öz kütlenin de ancak sabit basınç ve sıcaklıkta ayırt edici bir özellik olacağını. Şimdi kütle değişmiyor. Hacim değişince mecburen öz kütle de değişiyor. Basınç ve hacimle. Şimdi bakalım sevgili arkadaşlar ne diyor? Evet. Diyor ki balonun sıcak ve soğuk ortamlarda görünümü şekildeki gibi olduğuna göre çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Evet, gazların belirli bir hacimleri yoktur. Doğru arkadaşlar. Belirli bir hacmi yoktur. Bunu efendime söyleyeyim. Şekillerden gördük. Kalemi şuradan almaya çalışıyorum. Evet. Gazlar bulundukları ortama yayılır. Evet. Öz kütle gazlar için sadece sabit basınç ve sıcaklık altında ayırt edici özelliktir. Evet diyoruz. Cevabımız Edirne. Evet, ikinci sorumuz hacmi ve kütlesi M olan bir cismin öz kütlesi D'dir. Güzel. Bu cismin içine bir oyuk açılıyor arkadaşlar. Bu önemli. Demek ki orası boşaltılıyor ve içi 4 öz kütleli bir sıvı ile dolduruluyor. Son durumda cismin kütlesi 3M olduğuna göre açılan oyuğun hacmi kaç V'dir? Arkadaşlar şöyle bir cismimiz olsun. Bunun içerisine V üssü hacmimiz neymiş? V'ymiş. V üssü hacminde bir oyuk açılıyor. Peki o zaman buradan arkadaşlar çıkarılan kütle D çarpı V üssü olur mu? Yes. Peki buraya neymiş? 4D öz kütleli sıvı konuluyor. Peki konulan sıvının veya başka bir madde olur, önemli değil. 4D çarpı V üssü müdür?
Evet. Şimdi arkadaşlar son durumdaki kütle, şöyle bir genel size ifade vereyim. Son durumda kütle eşittir arkadaşlar. İlk kütle M0 artı konulan ya da önce eksi oyulan diyebiliriz arkadaşlar. Eksi oyulan artı koyulan diyebiliriz. Evet, şurada ilk önce oyduk, çıkarttık. Neyi çıkarttık? Efendime söyleyeyim. Genel anlamda söylüyorum. V üssü çarpı D1. Artı ne koyduk? V üssü çarpı D2. İşte arkadaşlar şimdi şunları yerine yazalım. Bakın bu neymiş? Neymiş arkadaşlar? 3M. Bu neymiş? M. O halde bunu buraya atacak olursak 3M eksi M eşittir V üssü parantezinde bu neydi arkadaşlar? D. Bu neydi burada? 4D. O halde çıkartacak olursak 4D'den D'yi çıkarttık. 3D oldu. Yine bir yazmış olalım. 4D eksi D. İşte arkadaşlar buradan hemen sonuca gidebiliriz. Evet, şuradan arkadaşlar yazmaya devam edelim. 2M ki M dediğimiz M eşittir D çarpı V değil mi? O halde yazıyorum. Uzatmayalım. 2 çarpı dV eşittir. Burada ne kaldı? V üssü çarpı 3D. V üssü çarpı 3D. Evet, yazıyorum. V üssü çarpı 3D. Buradan arkadaşlar görüldüğü gibi D'leri güle güle dedik. V üssünü çek. 2D bölü 3. Evet. Görüldüğü gibi cevabımız Denizli diyoruz. Demek ki arkadaşlar esas mantığımız bu. Son kütle eşittir ilk kütle eksi oyulan artı koyulan. Şimdi buradan arkadaşlar ben size pratik bir yöntem daha söyleyeyim. Şimdi son kütleden ilk kütleyi çıkartınca ne kaldı? Kütle farkı. Oyulan kısım çarpı 4D'den 3D'yi çıkarttım. Öz kütle bakın. Kütle farkı eşittir oyuğun hacmi çarpı öz kütle farkı. İşte bağıntıyı daha pratik bir hale getirdim. Bakın arkadaşlar kütle farkım ne? 3M. Peki oyuğun hacmi V üssü öz kütle farkım ne? 3'te bakın en sonuca geldim. Eşittir arkadaşlar. Efendime söyleyeyim pardon. 3M'den M'i çıkartınca 2M kalır. Şuraya düzeltme yapalım. 2M. 2 çarpı M yerine ne yazıyorum? dV. Çünkü hacmini V vermiş. Özüne D vermiş. Eşittir V üssü çarpı 3'te görüldüğü gibi arkadaşlar aynı sonuca vardık. En pratik yöntem.
Evet sevgili dostlar, aynı maddeden yapılmış aynı hacimdeki küp, silindir ve kürenin dayanıkları sırasıyla D1, D2, D3'tür. Buna göre D1, D2, D3 arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar düzgün prizmalar için dayanıklılık 1 bölü H. Dayanıklılık 1 bölü H. Dolayısıyla D1 ve D2 kesinlikle eşittir. D3'ün de eşit olmadığı görülüyor. Çünkü arkadaşlar elemem gerekiyor. Bu görüldüğü gibi düzgün prizma değil. Şimdi sevgili kardeşim, bunun için arkadaşlar dayanıklılık kesit alanı şu dairenin alanı pi r kare bölü hacim. Genel olarak arkadaşlar dayanıklılık neydi? Kesit alanı bölü hacim. Tabi aynı maddeden yapılan, aynı yerde bulunan, yoksa aslında kesit alanı bölü ağırlık olmalı arkadaşlar. Ağırlık içinde öz kütle ve G ile çarpmamız lazım. D öz kütle çarpı G. Eğer bunlar aynı maddeden yapılmışsa ki buradaki soruda öyle ve aynı yerde olduğu için G aynı. Dolayısıyla pratik olarak kesit alanı bölü hacim diyebiliriz. Yoksa gerçek anlamda dayanıklılık kesit alanı bölü ağırlıktır. Bölü hacim ne? 4 bölü 3 pi r küp. İşte arkadaşlar sadeleştirdik. Şöyle şunu alalım. Şu r kare ile r sadeleşti. O zaman bunun dayanıklılığı ne oldu sevgili arkadaşlar? 3 bölü 4 çarpı 1 bölü r. Şimdi arkadaşlar burada h eşittir 2r. 1 bölü 2r. Yani cevap burada ne? 1 bölü 2. Burada bakalım arkadaşlar 3 bölü 4. 3 bölü 4 arkadaşlar bakın. 3 bölü 4 0,75'tir. 1 bölü 2 ise 0,5'tir. Dolayısıyla 3 bölü 4 nedir arkadaşlar? Daha büyük bir sayıdır. Cevabımız Balıkesir. Demek ki H yerine burada ne yazdım arkadaşlar? 2R yazdım. Niye? R cinsinden ya da R yerine 2H yazacaktım, kıyaslayacaktım. Aynı şey fark etmez. İsteyen onu, isteyen onu yazabilir. Cevabımız Balıkesir Bandırma. Dördüncü sorumuz düzgün bir kap içerisindeki suya ait kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi burada grafik orijinden geçiyor ve doğrunun eğimi sabit. Kütle hacim grafiğinde eğim bize neyi verecek arkadaşlar? Öz kütleyi. O halde birinci bölgede eğim sabit, öz kütle sabit, sıcaklık sabit. Evet diyor ki 1 diyor L bölgesinde kap içerisinde suyun sıcaklığı artmıştır. Ha, L bölgesi, K bölgesini ben söyledim. Evet arkadaşlar, L bölgesi için konuşacak olursak kütle sabit ama hacim artıyor. Hacmin artabilmesi için sıcaklığın artması gerek. O halde 1 doğru diyoruz. M bölgesinde ise arkadaşlar bakın kütle hacimden daha hızlı bir şekilde eğim artıyor.
Eğim arttığına göre arkadaşlar öz kütle artıyor. O halde sıcaklık azalıyor. M bölgesinde su içerisine öz kütle suyun öz kütlesinden farklı sıvı eklenmiş olabilir. Bu da olabilir arkadaşlar. Yani eğer aynı sıvı ise sıcaklık artmıştır. Ya da öz kütlesi daha büyük bir sıvı eklenmiş ki arkadaşlar karışımın öz kütlesi ne yapıyor? Artıyor. Olabilir. K bölgesinde suyun öz kütlesi ve sıcaklığı zaten sabit dedik. Cevabımız Edirne diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, güzel bir soru. Evet, bakalım sorumuz ne diyor? Öz kütle ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Saf katı ve sıvılar için ayırt edici bir özelliktir. Doğru sevgili arkadaşlar. Tabi yine arkadaşlar sıcaklık, yani neticede sıvıların tabi efendime söyleyeyim hacimlerin biz basınçla değişmediğini pratik olarak söylüyoruz ama yine de burada arkadaşlar sabit sıcaklık ve basıncı eklemesi gerek. Sıcaklık değişiminden etkilenmez. Kesinlikle külliyen yalan. Maddelerin miktarına bağlı olarak değişmez. Ayırt edici özellikler madde miktarına bağlı değildir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla eğer bir şey madde miktarına bağlı ise bu ayırt edici özellik olamaz. Cevabımız Adıyaman diyoruz. Altıncı sorumuz. Kütle ve hacimle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diyor. Düzgün geometrik cisimlerin hacimleri formülleri hesaplanabilir. Evet, doğrudur. Dolayısıyla bu yanlışı istiyor arkadaşlar. Eledim. Şekli düzgün olmayan cisimlerin hacimleri dereceli kap ile bulunur. Evet. Türetilmiş bir büyüklüktür hacim. Kesinlikle arkadaşlar kütle ve hacimle ilgili. Hacim. Şimdi kütle arkadaşlar skaler ve temeldir. Fakat hacim nedir arkadaşlar? Türetilmiş bir büyüklüktür. Dolayısıyla bir işin doğru ama bir bakalım. Bir cismin kütlesi uzayın başka bir yerinde farklı ölçülebilir. Bu zaten kesin yanlış. Hani bu ikisinden biri için böyle farklı bir kafa yaşamışlar ama kütle temel bir büyüklüktür. Zaten biz bunun doğru olduğunu biliyoruz. Mesela bu C şıkkı hacim, evet zaten hacmi söylemiş direkt. Hacim türetilmiş bir büyüklüktür. Ben de ikisi için konuşuyor zannettim bir anda arkadaşlar. Evet, sıkıntı yok. Cevabımız kesinlikle Denizli. Evet, 7. sorumuz. Aynı sıcaklık ve basınç altında birbirine karışmayan A, B, C sıvıların denge durumları şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre sıvıların öz kütleleri arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar B A'dan büyük olacak. O halde eledim. C görüldüğü gibi A'dan da B'den de büyük zaten. Yani C en büyük olmalı sevgili arkadaşlar. C en büyük olmalı ve B A'dan büyük olmalı. O halde cevabımız CH. Çünkü arkadaşlar böyle sıvılar konulduğu zaman bu da hepsini karaladı. Çok güzel. Ne olmalıdır arkadaşlar? Öz kütlesi Büyük olan altta kalacaktır. Zeytinyağı ve su gibi düşünebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Kesinlikle öz kütlesi büyük olan her zaman alttadır. C B'den büyük, C A'dan büyük, B de A'dan büyük diyoruz. Evet sevgili dostlar. 8. sorumuz. Özdeş 1 ve 2 kaplarına A ve B sıvıları konulduğunda aşağıdaki görünümü alıyor. Çok güzel. Buna göre hangileri doğrudur arkadaşlar? Şurada kalemden çıkalım. Şöyle gelelim. Şimdi arkadaşlar görülüyor burada nedir? Adezyon kuvveti daha büyük, kohezyon kuvveti daha büyük. A sıvısının kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden büyüktür. Pardon arkadaşlar, burada kohezyon, şöyle bir yanlış iş yapmayalım. Evet, burada arkadaşlar kohezyon adezyondan büyük. Burada ise adezyon kohezyondan büyük. Düzeltmemizi yaptık. Evet, A sıvısının kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden büyüktür. Kesinlikle doğru. B sıvısı kabı A sıvısından daha fazla ıslatır. Zaten arkadaşlar ıslatma şartı adezyon büyük, kohezyon olmalıdır. Kesinlikle doğru. A sıvısının yüzey gerilimi B sıvısınınkinden büyüktür. Arkadaşlar kohezyon kuvveti ne kadar büyükse ne olur? Yüzey gerilimi o kadar büyük olur. Hangileri doğrudur diyorsa üçü de doğru sevgili arkadaşlar. Cevabımız ne olmalıdır? Edirne diyoruz. Tabi arkadaşlar bunlar bakın özdeş 1 ve 2 kapları dediği için bakın şu çok önemli. Eğer bu kapların ben özdeş olup olmadığını bilemezsem arkadaşlar burada efendime söyleyeyim bunları konuşabilmemiz ne olabilir? Sakıncalı olabilir. Olabilir veya olmayabilir gibi ifadeler kullanırdık. Şu anda ise arkadaşlar kesin doğrudur ifadelerini rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Ama kaplar ister özdeş olsun ister özdeş olmasın A sıvısının kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden büyüktür kesinlikle. Efendime söyleyeyim B sıvısı kabı A sıvısından daha fazla ıslatır. Yani burada arkadaşlar B sıvısı bulunduğu kabı ıslatır. A sıvısı bulunduğu kabı ıslatmaz. Bunu her zaman söyleyebiliriz. Ama şu üçü söyleyemezdik arkadaşlar. Yani kaplar özdeş olmasaydı şu üçü kesin konuşamazdım. Kaplar özdeş olduğu için üçü de kesin konuşabiliyoruz. Evet, 9. sorumuz. Kütlesi 30 gram, hacmi 15 cm3 olan X sıvısı ile kütlesi 40, hacmi 30 olan Y sıvısından belirli oranlarda karıştırılıyor. Buna göre oluşan karışımın öz kütlesi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Belirli oranlarda arkadaşlar mutlaka karışımın öz kütlesi karışıma giren sıvıların arasında olmalıdır. D karışım Evet. Bakıyorum arkadaşlar. X'in öz kütlesi dx eşittir 30 bölü 15'ten 2. Y'nin öz kütlesi. Arkadaşlar hemen nereden yazdım? Dede muz ver değil mi? Biliyoruz. Evet, yine formülü bir yazmış olalım. Öz kütle kütle bölü hacim. Kütlemiz 40 bölü 30'dan 4 bölü 3. Demek ki arkadaşlar 4 bölü 3'ten büyük olacak. 2'den küçük olacak. Bakalım. Efendime söyleyeyim. Bunların hangisi? Evet, 3 bölü 2. Bu aralığa düşüyor zaten arkadaşlar. Belli görülüyor. Bu aralığa düşmeyen kimdir? Düşmeyen kimdir? Mesela bunu arkadaşlar genişletebilirsiniz. 4 bölü 3. Efendime söyleyeyim mi? Daha büyük. Yani bu arada mı? Daha mı küçük? Bakalım 5 bölü 3. 5 bölü 3. 4 bölü 3. Arkadaşlar 5 bölü 3 daha büyük. Demek ki bu olabilir. 5 bölü 4. 5 bölü 4 arkadaşlar şöyle bakın. 5 bölü 4'ü yazın. Bir de 4 bölü 3'ü yazın. Bak 3 kere 5 15. 4 kere 4 16. Demek ki bu daha büyük. Bu küçük oldu. Aradan çıktı. O halde arkadaşlar cevabımız Balıkesir, Bandırma. Artık bundan sonrası zaten matematiksel bir işlem. Maalesef arkadaşlar öğrenci kardeşlerimizin dershanelerde de görüyoruz. Bu işlemlerde ciddi sıkıntıları var. Rasyonel sayılarda lütfen arkadaşlar fizik öğrenebilmemiz için temel matematik, temel geometri okuduğumuzu anlama gibi arkadaşlar kabiliyetlerimizi arttırmamız gerekiyor. Lütfen ciddi bir şekilde bu işlere yoğunluk verelim. Evet, 10. sorumuz aynı maddeden yapılmış K ve L dikdörtgen prizmaları şekildeki gibidir. K ve L cisimlerinin dayanıklılıklarını kıyaslamak isteyen bir öğrencinin K ve L'ye ait niceliklerden hangilerini bilmesi gerekli ve yeterlidir? Sevgili arkadaşlar bakın. Aynı maddeden yapılmış. Biraz önce bahsettik. Dedik ki kardeşim genel anlamda dayanıklılık kesit alanı bölü neydi? Ağırlık. Peki daha pratik arkadaşlar kesit alanı bölü hacim. Peki daha en pratik durum eğer cisimler düzgün prizma ise dayanıklılık 1 bölü h dedik mi? Dedik. Güzel. Şimdi arkadaşlar bunlar aynı maddeden yapılmış ve düzgün prizma. O halde yüksekliklerini bilmemiz yeterlidir. Diyelim ki arkadaşlar burası 3H, burası H. Dayanıkları 1 bölü 3'e ne oldu arkadaşlar? 1, cevabımız 1 bölü 3 olur. Dolayısıyla arkadaşlar bunun dayanıklılığı D ise bunun dayanıklılığı 3'te. Ya da bunun dayanıklılığı D ise bununki D bölü 3 gibi diyoruz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bakıyoruz. Cevabımız Edirne diyoruz. Yalnız yüksekliği bilmemiz yeterli sevgili arkadaşlar. 11. soru bakalım ne diyor?
Aşağıdaki şekilde tahta ve demir parçalarının suyun içindeki konumları verilmiştir. Arkadaşlar battığına göre demirin öz kütlesi sudan büyük. Herhalde bu da arkadaşlar böyle ilkokul seviyesinde bir soru. Tahtanın öz kütlesi de küçük. Allah yardım etsin. Evet, cevap Adana bile demek istemiyorum. Yani Adana da arkadaşlar, yani bu soruyu da hakaret olarak kabul ediyorum. Neyse. Şimdi kardeşim kaçıncı sorudayız? Son sorumuzdayız. Hadi hayırlısı diyelim. Boşken kütlesi M olan kap yarısına kadar su ile doldurulursa K gram geliyor. Tamamı D öz kütleli sıvı ile doldurulursa L gram geliyor. Buna göre D öz kütlesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? İşte arkadaşlar bakın, güzel bir soru, biraz matematik var. Biraz matematik var sevgili arkadaşlar. Şimdi kardeşim boş kabın kütlesi M, hacmi V olsun. Diyor ki arkadaşlar yarısı doldurulursa K gram geliyor. K eşittir M artı V bölü 2 çarpı su ile doldurulmuş öz kütlesi 1'dir suyun. Vermiş. Tamamı D öz kütleli sıvıyla doldurulduğunda L gram geliyor. L eşittir M artı V çarpı D diyoruz sevgili arkadaşlar. Diyor ki D öz kütlesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi sevgili dostum buradan taraf tarafa çıkartıp aslında hani M'yi yok edebilirdim ama baktım hepsinde M var. O halde V'yi çekmem gerekiyor arkadaşlar. Buradan V'yi çekiyorum. K eksi M çarpı 2. Buradan V'yi çekiyorum. Eşittir. V eşittir. Aslında arkadaşlar bir nevi D'yi çekmiş oldum. Evet, yine buradan V'yi çekelim. L eksi M bölü D. L eksi M bölü D. Bunları birbirine arkadaşlar eşitlediğimiz zaman D'yi çekersek arkadaşlar bulmuş oluruz. Gayet kolay bir soru, eşitledik. D'yi çektim. L eksi M bölü 2K eksi M. Bunun ikisini arkadaşlar birbirine eşitleyelim. Bakın eşitleyelim. K eksi M çarpı 2 eşittir L eksi M bölü D. D'yi çekiyorum. Bunu buraya alıyorum. Bunu buraya. L eksi M bölü 2K eksi M. Sevgili dostlar, bir daha görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün insanlığa duyurmayı unutmayın.